Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Ben Muhammed Polat. 5. sınıftan itibaren Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi'ne yazıldım. O günden beri hem ortaokulumu okuyup hem de hafızlığımı tamamladım. Şimdi ise Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi bünyesindeki medresede İslami ilimler tahsil ediyorum. Bu yıl Ramazan ayında Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi'nin düzenlediği mukabele programında yer alma şerefine nail oldum. Bu imkanları bize tanıdıkları için Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi'ne teşekkür ediyorum. Sosyal medya hesaplarımızdan mukabele okuyacağız. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı Ramazanlar.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Ben Muhammed Yasin Taşır. İlkokul 5. sınıftan itibaren hafızlık yapmak için Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi'ne yazıldım. O günden beri eğitimime devam ediyorum. Ortaokul ile birlikte hafızlığımı tamamladım. Şimdi ise açıktan lise okuyorum. Aynı zamanda Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi bünyesindeki medresede İslami ilimler tahsil ediyorum ve çeşitli ders kitaplarını okuyorum. Bu yıl Ramazan ayında Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi'nin düzenlediği mukabele programında yer alma şerefine nail oldum. Bu imkanları bize sundukları için Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi'ne de teşekkür ediyorum. İnşallah sosyal medya hesaplarında mukabele okuyacağız. Ramazan ayınız mübarek olsun.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Ben İbrahim Bayır. 5. sınıftan itibaren hafızlık yapmak için Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi'ne yazıldım. O günden beri eğitimime devam ediyorum. Ortaokul 7. sınıfta hafızlığımı tamamladım. Şimdi ise 8. sınıfı okuyorum. Aynı zamanda Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi bünyesindeki medresede İslami ilimler tahsil ediyorum ve sıra kitaplarından avamil okuyorum. Bu yıl Ramazan ayında Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi'nin düzenlediği mukabele programında yer alma şerefine nail oldum. Bu imkanları bize sundukları için Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi'ne teşekkür ediyorum. Sosyal medya hesaplarında birlikte mukabele okuyacağız. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ben Muhammed Arif İbrahim. 5. sınıftan itibaren hafız olmak için Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi'ne yazıldım. O günden beri eğitimime devam ediyorum. 7. sınıfta hafız oldum. Şimdi ise 8. sınıf okuyorum. Aynı zamanda Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi bünyesindeki medresede İslam ilimleri tahsil ediyorum ve sıra kitaplarından avami okuyorum. Bu yıl Ramazan ayında Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi'nin düzenlemiş olduğu mukabele programında yer alma şerefine nail oldum. Bu imkanları bize sundukları için Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi'ne çok teşekkür ediyorum. İnşallah sosyal medya hesaplarında beraber mukabele okuyacağız. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Ben Muhammed Enes Çelik. İlkokul 5. sınıftan itibaren Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi'ne hafızlık yapmak için yazıldım. Ortaokul ile birlikte hafızlığımı tamamladım. Şimdi ise açık lise okuyorum. Aynı zamanda Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi bünyesinde bulunan medrese bölümünde İslami ilimler tahsil ediyorum. Bu Ramazan ayında mukabeleyi beraber okuyacağız inşallah. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ben Muhammed Yusuf Şengezer. İlkokul 5. sınıftan itibaren hafızlığımı yapmak için Şeyh Seyyid Hüseyin Külliyesi'ne yazıldım. 7. sınıfta hafızlığımı bitirdim. Şimdi ise 8. sınıfı okuyorum. Aynı zamanda Şeyh Seyyid Hüseyin Külliyesi bünyesindeki medresede İslami ilimleri tahsil ediyorum ve sıra kitaplarında Nehcü Enam kitabını okuyorum. Bu yıl Ramazan ayında Şeyh Seyyid Hüseyin Külliyesi'nin düzenlediği mukabele programında yer alma şerefine nail oldum. Bunlardan dolayı Şeyh Seyyid Hüseyin Külliyesi'ne teşekkür ediyorum. İnşallah sosyal medya hesaplarında birlikte mukabele okuyacağız. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar.
Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Benim adım Ömer Polat. 5. sınıftan itibaren hafızlık yapmak için Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi'ne yazıldım. O günden beri eğitimime devam ediyorum. Ortaokulda hafızlığımı tamamladım. Şimdi ise açık lise okuyorum. Aynı zamanda Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi bünyesindeki medresede İslami ilimler tahsil ediyorum ve sıra kitaplarından bina okuyorum. Bu yıl Ramazan ayında Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi'nin düzenlediği mukabele programında yer alma şerefine nail oldum. İnşallah sosyal medya hesaplarından beraber mukabele okuyacağız. Ramazanınız mübarek olsun.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ben Furkan Mızrak. İlkokul 5. sınıftan itibaren hafızlık yapmak için Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi'ne yazıldım. O günden beri eğitimime devam ediyorum. 7. sınıfta hafızlığımı tamamladım. Şimdi ise 8. sınıfı okuyorum. Aynı zamanda Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi bünyesindeki İslami ilimleri tahsil ediyorum ve sıra kitaplarından Emsile okuyorum. Bu yıl Ramazan ayında Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi'nin düzenlediği programda yer alma şerefine nail oldum. İnşallah sosyal medya hesaplarından birlikte mukabele okuyacağız. Bu imkanları bize sundukları için Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi'ne teşekkür ediyorum. Ramazanınız mübarek olsun.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Ben Muhammed Ali Süngür. 5. sınıftan itibaren hafızlık yapmak için Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi'ne yazıldım. O günden beri eğitimime devam ediyorum. Ortaokul ile birlikte hafızlığımı tamamladım ve şimdi ise açık lise okuyorum. Aynı zamanda Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi bünyesindeki medresede İslami ilimler tahsil ediyorum ve sıra kitaplarından Avamil kitabını okuyorum. Biz bu yıl Ramazan ayında Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi'nin düzenlediği mukabele programında yer alma şerefine nail oldum. Bize bu imkanları sundukları için Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi'ne teşekkür ediyorum. Sosyal medya hesaplarında birlikte mukabele okuyacağız. Allah'a emanet olun.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Ben Ali Yıldırım. 7. sınıftan itibaren hafızlığımı tamamlamak için Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi'ne yazıldım. O günden itibaren eğitime devam ediyorum. Hafızlığımı tamamlayıp ortaokulumu da bitirdim. Şu an açık lise okuyorum ve Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi bünyesindeki medresede İslami ilimler tahsil ediyorum ve sıra kitaplarında avamil okuyorum. Bu yıl Ramazan ayında Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi'nin hazırlamış olduğu mukabele programında yer alma şerefine nail oldum. Bu imkanları bize sundukları için Şeyh Seyit Hüseyin Külliyesi'ne teşekkürler ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Ramazanınız mübarek olsun.